Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir bilgi videosuyla daha karşınızdayız. Bugün hem A T V'mizin hem motosikletlerin aynı zamanda otomobillerin de e, rodaj denilen bir e, husus var. Önemli bir husus, ona değineceğiz. E, rodaj konusunda yanlış bilinenler, rodajın e, artısı eksisi, bilinenler bilinmeyenler, bu konuya değineceğiz. Arkadaşlar e, genel olarak yanlış bilinen bir husus var. Rodajda örnek veriyorum. Örneğin beş yüz kilometre ise e, rodaj şeyi, e, o beş yüz kilometreyi düz bir yola çıkıp, örnek veriyorum, e, otobanda olur, herhangi bir düz yolda olur, iki şehir arası olabilir. O düz yolda e, beş yüz kilometre aynı hızda, aynı e, gazda gidip e, o beş yüz kilometreyi doldurdukları zaman rodajın artık tamamlandığını, bittiğini düşünüyorlar. Ancak e, bu kesinlikle yanlış bilinen bir husus. E, rodajın nasıl olması gerekiyor? Aslında e, beş yüz kilometre olarak biliniyor ancak e, isteğe bağlı bu e, daha faydalı olacaktır. Çünkü bin kilometre de olabilir, bin beş yüz de olabilir. Nasıl olabilir? Örnek veriyorum. beş yüz kilometreye kadar otuz beş kilo e, metre hızı geçmeyecek şekilde gidersiniz. Bu e, beş yüz kilometreye kadar gidersiniz. otuz beş kilometre hızı. Daha sonra ise beş yüz kilometre dolduktan sonra beş yüz ile bin kilometre arasını ise elli kilometre hıza çıkarsınız. Ve e, bin ile bin beş yüz arası ise elli ve üzeri, yani altmış altmış beş motorunuz kaç yapıyorsa o kilometre hıza çıkarsınız. Yani kademeli olarak çıkarsınız. E, zaten sıfır alınan ve e, yeni motorlarda bu çok önemli bir husustur. Çünkü e, ilk beş yüz kilometreye kadar yapacağınız kilometre ondan sonraki süreci çok önemli, önemli kılıyor, çok önemli biliniyor. Çünkü e, beş yüz kilometrede yapılan bazı hatalar var. Örnek veriyorum. Ha, genel olarak e, A T V olsun, motosiklet olsun, e, ısındıktan sonra binilmeli bu motorlara. Yani soğukken direkt çalıştırıp hareket etmemeliyiz. Bu kısmı özellikle beş yüz kilometreye kadar daha da önem göstermeliyiz. Yani beş yüz kilometreden e, dolmadan önce motorumuzu özellikle kış aylarında soğukken yeterince ısınmadan çalıştırıp hemen hareket ettirdiğimiz zaman e, bu motorumuza, içerisindeki pistonuna, sekmanına, e, her türlü her yerine zarar verecektir.
Bu konulara e, kesinlikle dikkat etmeliyiz. Çünkü e, beş yüz kilometreye kadar yapılan bu hatalar beş yüz kilometreden sonra motorun e, ömrünü kısaltacaktır. Ne tür farklar olacaktır? Örnek veriyorum. İki adet böyle bir motor var. Her ikisi de aynı model. E, aynı kilometrede. Her ikisiyle örneğin e, hız testi yapıyorsunuz. Motorun bir tanesi yetmiş yaparken diğeri altmış beş yapıyorsa anlayın ki e, rodajda da bir hata yapmış ihtimaliniz vardır. Yani o yetmiş yapan motor rodajını daha iyi tamamlamıştır. altmış beş yapan ise e, rodajında şu tür hatalar yapmış olabilir. Örnek veriyorum, soğukken çalıştırmıştır motoru. Yani çalıştırmadan ziyade e, motora binmiştir. İkincisi olarak e, motorunuzu ani gazlardan sakının arkadaşlar. Yani aniden kalkış ve aynı zamanda ani duruşlardan sakının. Aşırı rampalara vurmayın motoru. Söylemiş olduğum gibi ilk önce beş yüz kilometreye kadar tatlı meyillerde kullanın. beş yüzden sonra biraz daha rampalar ve binden sonra daha en son kademe olan rampalarda kullanabilirsiniz. Ancak e, motorunuzu yeni aldığınız zaman hemen direkt rampaya vurarsınız. E, bu motorunuza ciddi ve kalıcı zararlar verecektir. Zaten ilk olarak motorunuzun sıfır geldiği zaman içerisine koyulan yağ biraz kalındır servis tarafından. Daha sonra beş yüz sonrası bu yağ incelir. E, ben Castrol on kırk yağı kullanıyorum. Bir de arkadaşlar beş yüz kilometrede yağ değişimini kesinlikle yapalım. beş yüz kilometreyi geçirmeyelim. beş yüz olmadan değiştirin ama beş yüzü geçirmeyin. Çok önemli. Zaten e, ilk e, kullanım olduğu için, ilk sıfır motor ve rodaj dönemi olduğu için o yağ içerisinde e, pistonlardan, sekmanlardan o ince ufak kopan e, demir parçacıkları çıkacaktır. Yağ içerisinden dikkat ederseniz değişim esnasında. Onun için o yağı beş yüz olduğu zaman hemen değiştirelim. Aynı zamanda zaten değiştirmediğimiz zaman e, servise, garantiye girmiyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar e, rodaja e, dikkat edelim. Aa, şöyle bir husus var. Sıfır alana motorlarda kullanım kılavuzu var. Rodaj bölümünü kesinlikle geçmeden okuyalım arkadaşlar. E, ha ikinci el motorunuz dahi olsa kullanma kılavuzu yoksa bile internette e, genel olarak A T V'lerin kullanma kılavuzu var. Oradan bilgi alabilirsiniz. Önemli bir husus.
Söylemiş olduğum gibi e, motorunuzun genel olarak performansını ilk beş yüze kadar siz belirliyorsunuz. Sizin kullanımınız belirliyor. Böyle arkadaşlar. Ara gazlardan sakının. Aşırı uzun mesafeli rampalardan sakının. İlk beş yüz kilometrede yapacağınız işlemleri için söylüyorum. Ani kalkış, ani duruş. Bunlardan kesinlikle arkadaşlar sakının. Motorunuzun emin olun ömrünü uzatacaksınız. Ee, şöyle bir husus var. Ee, motoru yaptıracağım ama yağını değiştir diyorlar. Yağ değişimine de dikkat edelim ve doğru e, kaliteli yağ kullanalım. Arkadaşlar videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.